Şu an neredeyiz? İsviçre Basel'deyiz.
Minibüsün içindeki kimidi Seçil?
Kim el salladı?
Sana salladı.
Aa, ben hiç görmedim.
Bayanıydı.
Ay Sevinç abla mıydı acaba? Çalıştı.
İsviçre Basel'e geldik.
Yarım gün çalıştı.
Efendimiz demin video çektiğim yer buraydı, Jumbo. Bura Basel Pratel. Pratel.
Bak ben.
Bak karşı Almanya. Kaptanımız kim? Kaptanımız. Kaptanımız Seçil. Kaptanımız Seçil. Efendime söyleyeyim. Yolcularımız Gülay, Harun, Nihayet. Efendim böyle toplandık. Nereye gidiyoruz? Efendim bugün sürpriz. Mantar toplamaya gidiyoruz ormana. İnanır mısın ben ta Şarkışla'dan ta Marmaris'e gidip mantar toplayacaktım. Veyahut da Kastamonu'ya gidip mantar toplayacaktım. Bizim Seçil'in kaynanası dedi ki o mantardan burada var dedi. Akşam konuştuk. O zaman yarın gidelim dedik. Efendime söyleyeyim şu anda mantar avcıları ormana gidiyor. İsviçre Basel'de. O bak şimdi bir şato göstereceğim. Gerçekten muhteşem bir şato. Şatonun önünden geçiyoruz şimdi. Dur göstereyim şatoyu. Ben içeri girdim, gezdim. Şatoya geldik. Bakın. Muhteşem, muhteşem. Bak. Bak kapısı bura. Bura Hamza'nın okulda yakın değil mi bura? Seçil.
Hem Hamza'nın hem Harun'un.
Ha ikisinin okulda burada. Tamam.
Mantarı orada çek.
Mantar orada çekeceğim tabi. Evet. Yol kimin hakkı şimdi Seçil? Sağda bisiklet.
Burada onundu, orada da onundu.
He, bir toplantı var. Cenaze mi var?
Dur.
Düğün müdür? Vallahi bir cenaze, ya cenaze ya düğün.
Cenaze burada olmaz.
Burada, ha burada olmaz. O zaman bura düğün. Evet.
Yavruların
Evet, herhalde düğün.
İşlerim böyle çok.
İnşallah Harun'un düğününe de burada olur. Biz de geliriz. Görürüz inşallah.
İnşallah.
Ben Türkiye'de yapacağım.
Oo.
Düğünü nerede yapacaksın Harun'cum?
Türkiye'de.
Ha, Harun'cum Türkiye'de yapacakmış düğünü.
İnşallah. Görür müyük acaba dünyayı? Dayım maşallah torunun düğününü gördü.
sular güzel.
Ya bak ne güzel akıyor çeşme.
Efendim Basel'in bir özelliği var. Bura müzeler şehri. Bura çeşmeler şehri. Efendim orman yolunun başlangıcı herhalde. Değil mi Seçil?